Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yunus suresi seksen dokuz ve doksan yedinci ayetleri tefsir yapacağız. Yunus suresi seksen dokuzuncu ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. قَالَ قَدْ اُجِيبَتْ دَعْوَتُكُمَا فَاسْتَقِيمَا وَلَا تَتَّبِعَانِّ سَبِيلَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Kale dedi, muhakkak ki de, kad ucibet, icabet olundu. Davetukuma, ikinizin duasına, fe hemen istakima, istikamet üzere dosdoğru olun. Ve la tettebi'ani, uymayın. Kesinlikle, buradaki kesinlikle ifade eden şeddeli nunumuz var. Sebilellezine, öyle bir yol ki la ya'lemun, bilmeyenlerin yolu. Hatırlarsanız seksen sekizinci ayette Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselam dua etmişlerdi. Nasıl bir dua etmişlerdi? Firavun'un yok olması için dua etmişlerdi. Helakı için dua etmişlerdi. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Muhakkak ki siz ikinizin duası kabul oldu. E, kabul oldu dua. Ne olun? Dualarımız kabul olunca Rabbimiz bizden ne istiyor? Dosdoğru olun, istikamet üzere olun ve bilmeyenlerin yoluna uymayın. Firavun ve kavmini imana davet etmekte kararlı olun. Hükmümün gelmesini isteyen cahillerin yolunu tutmayın. Benim vereceğim ceza derhal gelmese de vaadimden asla dönmem. Cezayı mutlaka veririm şeklinde yorumlar var Taberi'nin tefsirinde. Yine İbn-i Cüreyc'in radıyallahu anh'unun buyurduğuna göre Firavun aleyhine yapılan bedduadan sonra kırk yıl yaşamıştır. Sonra denize boğularak helak olunmuştur. Yani duanın kabul olması kırk yıl sonra hemen kabul edildi. Muhakkak ki kabul edildi buyuruyor Rabbimiz. Ama biz o duanın hemen bir gün içerisinde, iki gün içerisinde, bir hafta içerisinde değil. Bakın kırk yıl sonra kabul ediliyor. Musa Aleyhisselam bedduada bulunurken Harun Aleyhisselam da amin dediği için ikinizin duası şeklinde tefsiri yapılıyor. Burada ayette öyle geçiyor. Taberi'nin tefsirinde böyle bir yorum var. Tefsir-i Münir'e baktığımız zaman ikincisinin duasına icabet ettik. Yani sizler dosdoğru yolda yürümeye devam edin. Hakka davete devam edin.
Vaktinden önce acelecilik yapmayın. İstedikleriniz mutlaka olacaktır vakti gelince. Bilmeyenlerin yoluna sakın uymayın. Cahillerin yoluna uymayın. Allah'ın vaadine güvenin, itimat edin şeklinde bir görüş vardır. Bazı alimlere göre bu kırk yılken bazı alimlere göre de kırk gün şeklinde bir görüş olsa da e, çoğunluğun görüşüne göre kırk yıl sonra duaya icabet edilmiştir. doksanıncı ayete bakıyoruz. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ. وَجَاوَزْنَا geçirdik. Bibeni İsrail'e, İsrailoğullarını el-bahra denizden. Feetba'ahum Firavunu. Firavun tabi oldu, takip oldu. Firavun ve askerleri, ordusu ve cunuduhu. Nasıl onları e, takip etti? Bagyen ve adva. Azgınlık ve düşmanlıkla. Hatta ta ki izâ edrakehul garak. O boğulma haline kadar, o boğulma hali onu yakalayıncaya kadar. Boğulma hali onu yakaladıktan sonra kâle dedi. Âmentu iman ettim. Ennehu muhakkak ki o la ilahe ilah yoktur. İllellezi ancak o vardır. Âmenet bihi benu İsrail. İsrailoğullarının iman ettiğine ben de iman ettim. Ve ene ben minel muslimin Müslümanlardanım dedi. Ayet-i kerimede toparlayacak olursak ne oldu? İsrailoğullarını Rabbil Alemin denizden geçirdi. Firavun ve askerlik, askerleri azgınlık ve düşmanlıkla onları takibe koyuldu. Boğulma hali Firavun'u yakalayınca İsrailoğullarının inandığı gibi ondan başka ibadeti hak eden hiçbir ilah olmadığına inandım dedi ve ben Müslümanlardan oldum, Allah'a yönelenlerden oldum dedi. Allah Azze ve Celle İsrailoğulları için denizi yardı. Onları denizden geçirdi. Firavun ve ordusuysa İsrailoğullarına zulmetmek istiyor, onları, onlara saldırmak istiyordu, onları takip etti. Denize açılan yoldan geçerken deniz suları kendisini kapladı. Boğulacağını kesin olarak anladığı zaman İsrailoğullarının iman ettikleri ilah dışında hiçbir ilah olmadığına iman ettim dedi. Ben ona kul olmayı kabul eden ve boyun eğenlerdenim, teslim olanlardanım dedi. Fakat bunu nasıl söyledi? Ölüm anında zorunlu olarak söyledi. Böyle bir iman, böyle bir anda imanın kabul edilmeyeceğini ve imansız bir şekilde Firavun'un öldüğünü kabul ediyoruz. Çünkü can çekişirken iman etmek asla fayda vermeyecektir. Bu halde iman eden kimsenin imansız öleceği konusunda ayetler vardır. Bunu teyit ediyor. Onlar azabımızın şiddetini gördükleri zaman biz sadece Allah'a iman ettik, ona ortak koştuğumuz şeyleri inkar ettik dediler. Azabımızın şiddetini görünce imana gelmeleri onlara hiçbir fayda sağlamadı.
Allah'ın kulları hakkında öteden beri uygulana gelen kanunu budur. Abdullah bin Şeddat radıyallahu anhu Firavun ve kavminin nasıl boğulduklarını şöyle izah ediyor. İsrail olan Yakup, oğullarıyla birlikte Mısır'daki oğlu Yusuf'a gittikleri zaman ailenin fertlerinin sayısı yetmiş kişi, iki kişiydi. İsrail'in yani Yakup Aleyhisselam'ın oğulları Musa ile birlikte Mısır'dan çıktıkları zaman sayıları altı yüz bindi. Firavun onlara kavuştu, onlar da Firavun'u gördü ve Musa Aleyhisselam'a şöyle dediler: nereye gideceğiz? O bize yaklaştı. Bundan önce de Firavun'dan işkenceler görüyorduk dediler. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a asanı denize vur diye emredince deniz yarıldı. Her parçası büyük bir dağ oldu. Denizin dibi kurudu. Allah onlara yeryüzünü açtı. Firavun da yine bir ata binmiş olarak onları takip etmekteydi. sekiz yüz bin atlısı ordusu vardı. Diğer renklerde olan binekler vardı. Cebrail Aleyhisselam'ın da bir kısrağı vardı. Ondan başka bir kısrak yoktu. Miraul, Mikail ve Firavun kavmini arkadan sürmekteydi, takip etmekteydi. Onlardan ayrılan herkesi tekrar onlara katmaktaydı. İsrailoğullarının son kişisi de denizi geçtikten sonra Cibril Aleyhisselam yaklaşıyor Firavun'a. Firavun'un e, o esnada e, atın kısrağın kokusunu aldığını ve yine Cebrail Aleyhisselam'ın yürüyün bu insanlar e, denize daha layık değiller diyerek Firavun ve askerlerinin İsrailoğullarının peşinden denize dalarak ve yine e, o anda denizin onların üzerine kapandığını ve boğulduklarını bu şekilde biz öğreniyoruz tefsir dersinden, tefsir kitaplarından. Ve yine Tevilat-ı Kur'an'a baktığımız zaman Firavun'un boğulmak üzereyken, boğulurken iman etmesi meselesinde, o denizin yarılıp açıldığını görmesinde ve o iman ettiği durumunda ki yorumu şu şekilde değerlendiriyoruz. Birincisi, o ümidini kaybettiği ve ölüm korkusunu yaşadığı için iman etmişti. Bu gerçek iman değildi. Çünkü belayı gidermek için yapılan imandı. Ahirette de aynı şekilde azabı gördüklerinden dolayı kafirlerin iman edeceği haber veriliyor ve o iman geçerli bir iman olmuyor. İlk, e, yine iradi bir iman olmuyor. İkincisi ise iman ve İslam, yani ruhu, nefsi Allah'a teslim etmek. İnsan ruhu, o nefsi bedeninden çıkarken iman ettiği zaman Allah'a teslim etmiş olmuyor. Çünkü canı artık, artık kendi elinde değil. Bundan dolayı böyle bir zamanda ölümün gelip dayandığı vakitte yapılan iman kabul edilmiyor. Yani bu çok önemli bir nokta. Neden son anda yapılan tövbe kabul edilmiyor, iman kabul edilmiyor diye sorular gelebilir aklımıza. Bu soruların cevabı işte Tefsir-i Münir'de bu şekilde izah edilmiş. Allah'a iman etmek, görünen alemden hareketle gayb alemine delildir. Ölüm anında ise görünen alemden görünmeyen aleme bir delil getirmek mümkün değildir. O delil ancak tefekkür ve düşünmeyle elde edilir. O vakitte ise ölüm anında ne düşünmek mümkün ne de tefekkür etmek. Yani bu yüzden o iman gerçek iman olarak kabul edilmemiştir. doksan birinci ayette el ane ve kad asayte, yani şimdi mi iman ediyorsun? Ve kad asayte, sen isyan ettin muhakkak ki kablu önce ve kunte idin minel mufsidin, sen bozgunculardandın. Bir bu şekilde Rabbimiz Azze ve Celle yani bu artık son sahneyi bize belirterek arkadaşlar, yani nasıl ki her ümmete bir peygamberlik peygamber gönderiyor Rabbimiz Azze ve Celle, yani e, bu şekilde artık sen hep isyan edenlerdendin, e, şimdi mi aklın başına geldi ve iman ediyorsun? Ve o doksan ikinci ayette devam ediyor. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ, yani biz bugün seni kurtaracağız bedenini. Litekune limen halfeke ayeh. Litekune olması için o bedeninin limen halfeke, senden sonra gelenlere aye olması, ibret olması, mucize olması için. Ve inne kethiran minen nas, insanlardan birçoğu an ayatina, bizim mucizelerimizden, ayetlerimizden legafilun. Çoğunluğu ayetlerimizden, mucizelerimizden habersiz ve gafildirler. Ey Firavun! Biz senin cesedini kurtarıyoruz ki senin helak olduğuna inanmayanlar helak olduğunu görsünler. Sen daha sonra, senden sonra gelenlere ibret ol. İnsanların çoğu delillerimizden, ayetlerimizden habersiz düşünüp ibret almıyorlar. İsrailoğullarından bazıları şüphe içerisinde kalmışlardı. Allah Azze ve Celle denize emretti. Firavun'un o ölü cesedi dışarıya atıldı. Böylece İsrailoğulları onun öldüğünü gözleriyle gördüler. Çünkü onu ilah olarak kabul ediyorlardı. Onlara göre ilahları ölemezdi. Bugün senin cesedini kurtaracağız. Nüneccike necva kökünden. Yani seni necvaya atacağız. Necvanın bir manası da yüksek tepe. Yani Firavun'un öldüğünü herkes görsün. Onun iddia ettiği gibi ilah olmadığı anlaşılsın diye oraya atacağız demiştir Rabbimiz. Bu şekil okuyanlar, bu şekil yorumlayanlar var. Yani kavminden diğer adamların bedenleri tepeye atılmadı, denize bırakıldı. Bir başka yoruma göre senin cesedini kurtaracağız. Senden sonra gelenler için ibret olsun. Yani seni denizden çıkaracağız, orada bırakmayacağız. Bir başka yoruma göre senin cesedini kurtaracağız ama ruhunu bedenine tabi kılmayacağız. Suda boğulduklarında onlar yani cehenneme batırıldılar, atıldılar. Yine günahları yüzünden tufanda boğuldular. Ardından ateşe atıldılar buyuruyor Rabbimiz. Yani Firavun'un cesedinin ruhuyla birlikte cehenneme gitmediğini ve cesedi denizden çıkarılmış, ruhu diğer insanlarla birlikte de cehenneme atılmıştır şeklinde de bir yorum vardır. Senden sonra gelenler için ibret olsun. Senin ölümün ibret olsun. Senin ölümün ibret olsun ki Kimse senin gibi tanrılık ve Rablık iddiasına kalkışmasın. Senden sonra gelenler için ibret olsun ki senin böyle boğulmuş bir tepeye atılmış olduğunu görenler için ibret olsun. İnsanların pek çoğu gösterdiğimiz delillerin bilincinde, şuurunda değildirler. Mekkelilere gösterdiğimiz bu deliller, onlar hala ibret almıyorlar mı? Bilinçlenmiyorlar mı? Bu düzmece bir yalan ve olma, olsa olsa düzmece bir sihir mi diyorlar hala? İnsanların, onların başlarına gelenlerin bilincinde olmadığını bu ayeti kerime bildiriyor. Yani böyle bir iftira yapmamalı, yapılmamalı. Bu kıssada söylenenler asla uydurma değildir. İnsanların pek çoğu gösterdiğimiz delillerin bilincinde değiller, gafildirler. Gaflet nasıl olur? Onun hak olduğunu bilip anladıktan sonra inatçılık edip yüz çevirerek gafil olunur ya da düşünüp tefekkür etmeyi terk ederek gafil olunur. Her ikisi durumda da gaflet kötü bir durumdur. İnsanların çoğu ibret verici delillerden habersizdirler, farkında değiller. Akılları ve kalpleriyle yönelmiyorlar. Yani gerek bu dünyada gerekse iç dünyadaki ayet, ayetleri düşünmüyorlar. Azgınlığın, bozgunculuğun, taşkınlığın, isyankarlığın e, yine perdesini görüyoruz bu surede, bu ayetlerle. Yine doksan üçüncü ayete baktığımız zaman وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ. Burada e, وَلَقَدْ بَوَّأْنَا yerleştirdik e, Beni İsrail'e, İsrailoğullarını mubevve'e sıdıkîn, yani onları öyle doğru bir yere, e, imrenilecek güzel bir yere yerleştirdik. وَرَزَقْنَاهُمْ onları rızıklandırdık. Minat tayyibat, hoş olan, temiz olan yiyeceklerle. Femahtelefu, ihtilafa, anlaşmazlığa düşmediler. Hatta câehumul ilim, onlara ilim gelinceye kadar. İnne rabbeke yakdî beynehum yevmel kıyameti, e, Rabbin kıyamet gününde hükmedecektir. Fîmâ kânû fîhî yahtelifûn, aralarında ihtilafa düştükleri konularda onların aralarında hükmedecektir. İsrailoğullarını imrenilecek bir yurda yerleştirdik derken Taberi'nin tefsirinde bu imrenilecek o doğrulukla yerleştirilen yurdun Mısır ve Şam gibi güzel yerler olduğunu, onlara helal e, rızıklar verildiğini, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği hakkında Allah'ın indirmiş olduğu kitap geldikten sonra da ayrılığa, ihtilafa düştükleri bildiriliyor. Yani kıyamet gününde Allah Azze ve Celle o ihtilafa düştükleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği hakkında hüküm verilecek o meseleler e, konusunda aralarında hükmedecektir. Yine seçkin bir yere, yere yerleştirdik anlamı seçkin ve güzel bir yer hazırladık manasına geliyor. Mübevve-i sıdkın şerefli ve değerli bir konaklama yeridir. Yani iki anlama geliyor. Seçkin bir yere yerleştirileceğini Allah Azze ve Celle vaat etti. Bu vaadi yerine getirerek kendilerini belli bir yere yerleştirdi. Allah Azze ve Celle bu vaadini yerine getirdi. Ayette zikredildiği üzere vaadinde doğru söyledi. Hor görülüp ezilmekte olan o kavmi, yani İsrailoğullarını ülkenin tamamına mirasçı kıldı. Bir başka görüşe göre de onları doğru insanların bulunduğu yere yerleştirdik manasına da gelir. O sırada Şam doğruluk üzere yaşayan insanların bulunduğu yerde. Ben, e, yine başka bir ayeti kerimede de İsra suresinde beni e, edhilni mudhale sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın, gidilecek yere doğrulukla girmemi, çıkılacak yerden doğrulukla çıkmamı sağla ayetindeki e, durumda da doğru insanların yanından çıkmamı, doğru insanların yanına girmemi sağla gibi anlamlar da vardır. Güzel nimetlerle rızıklandırdık derken onlara kudret helvası verdik, bıldırcın etiyle rızıklandırdık gibi manaları da gelir. Tayyibat kelimesi dinin helal kıldığı, nefislerin hoşlandığı, e, kimsenin hakkının karışmadığı, hakkında hiçbir haram şaibesi bulunmayan temiz rızıklar manasına da gelir. Kendilerine ilim gelinceye kadar, din konusunda ilim gelinceye kadar o dinin hak olduğu konusunda ayrılığa düşmediler. Ne zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği konusunda kendilerine ilim geldi, o yüzden ayrılığa düştüler şeklinde ya da Kur'an konusunda ayrılığa düştüler, mucizeler konusunda ayrılığa düştüler şeklinde yorumlar var. Ya da Musa Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü olduğu konusunda kendilerine ilim gelinceye kadar onun Allah'ın elçisi olduğu konusunda ayrılığa düşmediler gibi manalar var. Allah Azze ve Celle e, o ayrılığa düştükleri, ihtilafa düştükleri konusunda, o konularında onlara kesinlikle hükmünü verecektir. Yani kıyamet, ahirette, yani ceza ve sevap konusunda hükmünü verecektir. Hak olanı batıl olandan ayırt ederek hükmünü verecektir konusunu yani burada e, anlıyoruz tefsirinde diyoruz. doksan dördüncü ayette fe in kunte fi şekkin mimma enzelna ileyke fes'elillezine yakra'unel kitabe min qablik lekad ca'ekel hakku min rabbike felâ tekûnenne minel mumterin. Fe in kunte, eğer sen fi şekkin, bir şüphe içerisindeysen, mimma enzelna ileyke, sana indirdiğimiz şeylerden dolayı, fesel, sor, ellezine yakraunel kitabe, kitabı okuyanlara, min kablike, senden önce, lekad caekel hakku, muhakkak ki hak geldi, min rabbike, senin Rabbinden, felâ tekûnenne, asla olma, minel mumterin, şüphecilerden olma.
Ey Resulüm, eğer sana bildirdiğimiz şeylerin gerçekliği hususunda bir şüphen varsa, senin zamanına yetişen ehli kitabın ehli takvasına, o takva Allah'tan korkan ehli olan kullara sor. Sana peygamber olduğuna dair kesinlik ifade eden gerçek haber geldi. Yahudi ve Hristiyanlar da senin sıfatlarını kitaplarında gördüler. Bu hususta şüphe edenlerden olma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu ayetin sonunda ne şüphe ediyorum ne de bir kimseye sorma ihtiyacı hissederim dediği rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin peygamber olduğunda ve kendisine Allah tarafından indirilen vahiy hususunda asla şüphe etmiyor. Bu ifade neden böyle kullanılıyor diye bir soru aklımıza gelebilir. Bu Arapçanın bir özelliğidir. Yine bir kişi oğlundan bir işi kesinlikle yapmasını istediği zaman sen benim oğlumsan şu işi kesinlikle yapmayacaksın de- demekle, yani baba çocuğuna gerçek çocuğu olup olmadığı hususunda bir şüphede değil, yani özel olarak şu işi kesinlikle yapmayacaksın manasında bir ifade kullanmıştır. Böyle bir özelliği olan bir ifadedir diyoruz. doksan beşinci ayette وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللّٰهِ فَتَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Yine olma minellezîne kezzebû biâyâtillâh, Allah'ın ayetlerini yalanlayanlardan fetekûnenne minel hâsirîn, hüsrana uğrayanlardan olursun. doksan altıncı ayette de innellezîne hakkat aleyhim kelimetu rabbike lâ yu'minûn, muhakkak ki Rabbinin kelimesi hak olmuştur. La yu'minûn, onlar asla iman etmezler. doksan yedinci ayette de velev câethum, muhakkak eğer gelmiş olsa kulle ayetin, onlara her ayet, tüm ayetler, hatta yaravul azabel elim, can yakıcı azabı görünceye kadar iman etmezler. Yani burada bu doksan dört, doksan beş ve doksan altıncı, doksan altı ve doksan yedinci ayetleri birlikte toparlamak istiyorum. Allah Azze ve Celle Kur'an'ın doğruluğunu, peygamberin hak olduğunu ve yine e, tekit ederek Hud Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın, geçmiş peygamberlerin kıssalarını anlatarak Kur'an'dan sana inen ayetlerin doğruluğunda farz edelim ki böyle bir şey olmaz ama oldu. Sen bir şüphe duysan, senden önce indirilen kitap var, Tevrat'ı okuyan ehli kitap alimlerine sor. Onlar sana indirilen kitabın doğruluğunu tam bir ilimle bilmektedirler ki burada bu ki maksat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şüphe etmekle bir sıfatlandırmak değil, samimi ehli kitap alimlerine durumu havale edip onları ilim sahibi olmakla bize bildirerek onların ilim sahibi olduğunu anlatmaktır. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayeti okuyunca hayır, vallahi göz kırpmak kadar bile şüphe etmiyorum demiştir. Onlardan hiçbir kimseye de sormuyorum demiştir. Yine İbn Abbas radıyallahu anhu der ki ne şüphe ederim ne de sorarım. Onun hak olduğuna şehadet ederim. Yine burada e, Katade, Said, Said bin Cübeyr, Hasan Basri de aynı şekilde bu ayetlerin açıklamalarında evla olan görüşün, yani hitabın dinleyenlere ait olduğunu, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olmuş olsa dahi onun şahsında ümmetin kastedildiğini, bunun bir Arapçada e, kullanılan bir ifade tarzı olduğunu açıklamışlardır. Yani bir şeyin meydana gelme ihtimalini ortadan kaldırmak için o şeyde şüphe farz etmenin de Araplar arasında alışılmış olmasından durumu olduğu gibi, ki biraz evvel de ifade ettik, sen gerçekten benim oğlumsan cesaretli ol yani gibi. İsa, Aleyhis, İsa Aleyhisselam'ın Kur'an'da geçen şu sözü, ben bunu söylemişsem sen zaten bunu bilirsin dediği Maide suresinde İsa Aleyhisselam'ın bu sözü söylemediğini zaten Allah Azze ve Celle bilir. Eğer onu söyleseydi de kendisinin onu bileceğini delil getirmek için bu sözün söylendiğini farz ediyor. E, Beyzavi'nin tefsirinde e, bu şu durum, bu ayet şu şekilde açıklanıyor. Bu ayet dini hususlarda bir kimsenin herhangi bir şüphe gelirse aklına ilim ehline müracaat etmesi, o şüpheyi halletme yoluna başvurması gerektiğine de bir delil vardır diyor. Evet, sana hak gelmiştir. Kur'an'da sana haber verdiğimiz şekilde senin Allah'ın Resulü olduğu, olduğun bilgisi gelmiştir. Yahudiler ve Hristiyanlar kitaplarında senin sıfatlarını buldukları için bunun doğruluğunu zaten biliyorlar. O halde sakın bu söylediğin sözlerin doğruluğundan şüphe etme. Bu ayette ümmetine ehli kitabın ellerindeki eski kitaplarda Resulullah'ın sıfatlarının mevcut olduğunu anlatıyor. Onlar yanlarındaki Tevrat ve İncil'de yazılı olarak buldukları, okuyup yazması olmayan Allah'ın elçisine tabi olurlar şeklinde. Allah Azze ve Celle zaten onların bunu bildiğini, sakın şüphelerden, şüphe edenlerden olma ikazı ise kavminden olup da yalanlayan şüpheli olanlara aslında azarlama yolu bir gerçeği anlatıyor. Ey peygamber, sakın Allah'ın birliğine ve insanların hidayeti için peygamberler göndermeye kadir olduğuna delalet eden ayetleri yalanlayanlardan olma. Aksi takdirde dünya ve ahirette kaybedenlerden olursun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin burada yani bunu Resulullah'a hitapla sakın kafirlere destek olma, hüsrana uğrayanlardan olursun, Allah'ın azabı sana gelir şeklindeki hükmü bütün e, insanlara, bütün ümmete bir uyarıdır. Burada Allah kimin iman edip kimin küfredeceğini bildiği için mutlaka meydana gelecektir bu. Allah Teala'nın ilmi geniş olduğundan dolayı her şeyi kapsar. Allah Azze ve Celle kesinlikle onların iman etmeyeceklerini bilir. Küfür ve inkarlar üzerinde devam edeceklerini de bilir. Ve burada E, zaten Mekkeli müşrikler de bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hadi nehirler fışkırt, hadi gö- göğe çık, bahçelere, bostanlara sahip ol, Allah tarafından gönderildiğine delalet eden e, mucizeler getir gibi böyle e, istekleri olmuştu. Halbuki o istekler yerine gelse de iman etmeyeceklerdi. Allah Azze ve Celle onları kuşatan can yakıcı azabı görmedikçe iman etmeyeceklerini bildiriyor. Firavun'un durumu gibi Firavun da ancak tam boğulacağı zaman ben alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ettim, teslim edenlerden oldum dedi ama ona da bir imanı bu noktada fayda vermedi diyoruz. E, ve bu şekilde ayetlerimizin tefsirini bitirmiş oluyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.